Evet arkadaşlar, Farming Simulator 2025 bölüm 26'ya hoş geldiniz. Biliyorsunuz Kasım ayına gelince yumurtamızı ve mantarımızı rutin olarak satıyoruz. Şimdi yumurtamızı tırımıza yükledik. Mantarı da kamyonetimize yükledik. Beraber Alaaddin'le yola çıkıyoruz. Ürünleri restorana satacağız. Evet, hadi binelim Alaaddin.
Hadi gidelim dostum.
Evet, bu sefer Alaaddin bize ara gazlı bir tır getirdi.
Oo, tadından yenmez. Aynen gidelim. Ben seni takip ediyorum dostum.
Hı? Sen beni takip et.
Seni takip ediyorum.
Gidelim. Hı hı.
Yalnız tır efsane değil mi?
Evet, tır biraz eski ama ilk başlarda kalkarken evet, International vites,
Abi international ya. Manuel, evet manuel olduğu için
evet, biraz dönüşlerinde problem var ama dönüyor. Kalkmıyor yani.
eskiler iyidir boş ver.
Vitese bak. Evet arkadaşlar, sabahın normal hayatta saat şu anda 6.30-7'ye doğru.
Yani 7-13 geçiyor.
Normalde bunu evet bir sonraki gün çekecektik bunu ama hazır bu kadar ilerledik diyelim. Uyumadan hani bu bölümü de çekelim. Çünkü çok bölüm soranlar oldu. Aradan çıkartalım dedik.
Artı bir de parasız kaldık yani. 12 bin dolar.
Evet, parasız kaldık. Onları zaten bir önceki bölümde anlattım ben. Bezelye ekiminde bir sıkıntılar yaşadık. Tavuklara yem çıkartacağız diye arpayı biraz fazla hasat ettik. Silolarımızda yer kalmadı. Silo satın almamız gerekiyor. Silo satın alamadığımızdan mütevellit şu anda 60 o önüme atlama işte oğlum ya. 60-70 ton arpa şu anda hangarın içerisinde römorkta yatıyor. Onu bir an önce silolara çekmemiz lazım. Çünkü herhangi bir kasırga veya doğal afette problem yaşayabiliriz.
Var ya dost, şu yumurta işi de olmasa yemin ediyorum halimiz harapmış ya.
Yumurta her zamanki gibi bizim imdadımıza yetişen en önemli pasif gelirimiz oldu. Şu ana kadar yanlış hatırlamıyorsam taşıdığımız en fazla yumurta paleti olması lazım. 64 palet.
Aynen. Aynen. Şu anda 65 palet.
65 palet yumurtamız var. Bir sonraki sene 80 çıkartır mıyız? Çıkar mı?
Şimdi 80 çıkartmamız için artık biz maksimum kapasitede bu sene çalıştık. 64'ün bir tane üstüne çıkma şansımız yok. Anca bir tane şey koyarsak, bir tane daha ekstra bir tavuk çiftliği satın alırsak o zaman çıkarız. O zaman 90 bandına çıkarız yani. Öyle hesap et.
Aragaz. Oradan girmemiz gerekiyordu.
Evet, ilk soldan gireceğiz. İlk sol.
Evet.
Önündeki 67 numaranın hemen yanından gir.
Tamam. Arkadaki yer sandım bir an. Anam beton mikseri geliyor. Katile benziyor. Bu bizi biçebilir.
Cihat.
Cihat gidiyor. Lan Cihat nereye lan?
Evet, vurdum duymaz şerefsiz.
Ve çok büyük geliyor.
Tamam gel topla gel.
Böyle bir deneyeyim ben satmayı.
Gene abi. Dur dur. Dur uğraşma. Dur dur dur.
Çok iyi. Çok güzel.
Tamam.
300, 291 bin.
Allah bereket versin. Harbiden güzel para.
Alaaddin şimdi mantarları satıyor. Çok güzel. 356 bin.
65 10 numara 5 yıldız.
Pasif gelir senede bize 350 bin kazandırıyor.
Allah bin bereket versin. Arttırırsak daha fazla kazanacağız daha.
Silomuzu hemen kuralım mı?
Gidelim çiftliğe de. Hemen kuralım abi. Burada iyi gidiyor herhalde. Hemen yetişemem arkandan. Boşta.
Biri biraz basıyor. Da bayır aşağı. Evet, Alaaddin bizi solluyor. Bakalım bu yarış burada bitecek mi?
La şansı.
83 basıyor Alaaddin bu.
Bu da 85'te gidiyor abi. Fazla fark yok aralarında.
Evet Alaaddin, tırımızı gönderelim. Şimdi arkadaşlar silo inşası.
Aynen.
Siloyu bu silonun aynısından bir de yanına kuralım oluyorsa, mümkünse. Şöyle
Şimdi şöyle hemen hallediyorum dostum.
bulunduğum noktaya. 100.000 litrelik galiba bu silonun hacmi.
Ha,
Oo.
tamamdır.
Kaç litre bu?
150 bin, 250 bin litre.
Aa, bunun Alaaddin ikmal tarafı ters galiba.
İkmal telefon ikmal tarafı ters değil. Bak şimdi. Siz biraz önce o ara ben uyurken siloların fiyatlarına bakarken siz direktman yeni sıfırdan bir silo fiyatına bakmışsınız. Eğer mevcutta elinde bir silo varsa onu büyütmek için silo genişletmeleri kısmından bakacaksın.
Hı hı.
Mesela bu 250 bin litrelik bir silo.
Aa, ben şimdi bu siloyu boşaltınca onun içine mi gidiyor?
Bunun fiyatı 64 bin. Aynen. Yani şu anda biz bunu birleştirdik. Anladın mı?
Oo. Çok iyi, çok iyi. O zaman dur hemen hemen römorklarımızı çıkartalım abi.
Aynen, aynen.
Hemen sana zahmet şu biçeriyle bir şeyi bir çeksen oradan. Kültü, neydi o?
Tamam. Şimdi bir dakika kardeşim, bir dakika.
Heh,
Biz şoförüz abi. Şoför.
tamam.
Bekle.
Öndekini bir çıkartayım ben bu sürerek.
Yok, çıkartma, çıkartma, çıkartma. Yani benim ufaktan bir fantazi yapasım geldi sadece.
Hem biçeri almamız lazım her türlü.
Yok yok, alma alma alma. Bir şey deneyeceğim dostum, alma. Gerek yok.
Orası sıkışık sıkışık çıkmaz.
Yan yana koyalım. Evet.
Tamam onu
Evet, şimdi 37.500 litre.
tamam, ben de şunu çıkartayım. 46 bin litrede bunda var. Sarı bunu bir biraz zor çeker ama çeker. Çekemiyor. Nereye sıkıştı? Bir yere de ha, bu tepeye değiyor galiba ya. Alaaddin buraya bir takviyen lazım.
Bekle. Halledeceğim. Halledeceğim. Halledeceğim.
Hı, tamam.
Götü çıkıyor şu an malın.
Tabii ki de. 46 ton da bunda var. Kaç ton vardı onda?
37 kardo.
37 ton, 46 ton da burada. İşte toplam şimdi arpa tarlalardan arpadan ne kadar hasat etmişiz onu göreceğiz şimdi.
83 ton. 130, 125 ton.
Tüm tarlalardan.
Arpa. Şu anda siloda onu da koyduktan sonra elimizde olan arpa 125 ton.
Tamam.
İade ediyorum dostum. O ramorku da iade ediyorum.
Alaaddin bunu hemen iade et. Ben bunu bıraktım.
Evet. Bir dorsemiz iade oldu. International iade oldu.
Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım durumumuz nedir? 125 ton arpamız olmuş. Hiç arpa satmadık değil mi?
10.000 sattık. 135 ton.
135 ton toplamda 15.000 140 mı yapıyor?
Şey 15.000 sattım. 15.000 özür dilerim.
140 ton.
Aynen 140 ton.
Tamam. Şimdi arkadaşlar 2 numaralı tarla, 3 numaralı tarla, 4, 5, 6 ve 8'den yaklaşık 3, 4, 5 bunlardan 6 adet tarladan ne kadar? 140 ton mu demiştik?
Aynen.
%100 verim bonuslu gübreli 140 ton arpa elde ettik. Önceden de bir adet süpürge darımız, stoğumuz olması lazım. Süpürge darısı stoğumuzda 132 ton arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle 2 sezon, 2 sene bize bir daha yem, tavuk yemi ihtiyacı olmayacak gibi gözüküyor. 2 sezon üst üste bezelye ekme olayımız yüksek. Şu an full bezelye ektik. Bir sonraki sezonda belki soya fasulyesiyle bezelye arasında kalabiliriz ama büyük ihtimalle bezelye ekeceğiz gibi gözüküyor. Çiftliğimizden Z raporu bu şekilde. Önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet. Kendinize dikkat edin. İyi seyirler.